Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte film çekeceğiz. Film. Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız, film çekeceğiz. Arada bir böyle bakabilirim. İlk adamımız çıktı. Biraz para kazandırsın bize. Arkadaşlar, şimdi ben bunun önünde dans edeceğim. Dun dun dun. Dun dun dun. Beni çek beni, onu değil. Orada kimse yok. Hop alalım. Star Wars başlıyor. Aha, beni kesmeye. Ayıptır, günahtır ya. Ayıptır, günahtır. Hadi gelin biraz onlar paya kazandırıyorken biz de yüzmeye gidelim. Burası donmuş göl. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar, çok önemsiz bir şey var. Onun ismi Mahmut Tuncer. Arkadaşlar, bu arada bir şey diyeceğim size. Mahmut Tuncer gerçekte kim söyleyeyim mi? Tabii ki de Can. Arkadaşım Can. Mahmut Tuncer gerçekte. Çünkü o bu ne? Bu şu. Easy easy. Set. Aktör. Easy easy. Hadi. Evet, çok doğru yapıyorsun değil mi? Değil mi? Bana vuşum vuşum. Bu ne? Roblox. Yok, benim param yok bu kadar. Yeşil ekran. Worker. İkisi birbiriyle savaşıyor. Ben bir şeye bakacağım. Da da dans. Bir şey yapacağım arkadaşlar, lütfen bak. Bir. Bir. Ezgi. İki. Arkadaşlar ben Worker kim?
Lights, camera, action.
Camera, action.
Arkadaşlar ben bunu yaz.
Action.
Arkadaşlar şimdi diğer yer vakti.
Action.
Kamera. Bir tane daha kamera. Şimdi bunlar burada savaş yapıyorken ben de buraya yapacağım. Bu da bunu izliyor. Sen bize para kazandır, tamam mı he? Allah. Yeşil ekran. Reklam yapıyor bu. Reklam. Reklam bu. Bizim sinemamıza reklam yapıyor bu. Ben de orada onu çekiyorum. Evet, tam halindesin. Evet, çok iyi yapıyorsun. Ben de onu yaptım. Şimdi bunu yapacağım. Onu sonra yaparız. Arkadaşlar bunlar iyi gidiyor. Biraz yükseltelim. Evet, çok iyi. Çok para kazandıracaklar. Bunu 2 level yaptım. Şimdi sen benim arkadaşım ol. Arkadaşım eşek. Evet, şimdi setimizin şeyini yaptık. Biraz tube 2 var. Tube 2. Borular. Hadi gelin parkur yapalım. Oho, parkur. Parkurumuzu yaptık şimdi. Şimdi burada ne yapacağız biliyorsunuz. Mahmut Tuncer, Abdullah, Mahmut Tuncer, Abdullah. Arkadaşlar Can'ın iki adı var. Bir tanesi bilmiyorum. Can'ın bir adı var. İsmi de Can. <laughs> Boom bam boom bam bu FBI open the door dan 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 dan. Burada yatak var. Ya yatağa ne yapıyorsunuz siz ya? Ne yapıyorsunuz? Yatak var burada. Koskoca mekanda böyle yatak yeni tubes. Tubes ne alaka? Şimdi buradan tırmanacağız. Shop. Şimdi havada duran boru. Olamaz. Bükülmesi gerekiyordu.
Action.
Arkadaşlar bunun bükülmesi gerek. Aa, tırmanamıyorum. Ne diyor bunlar? Diye action diyor bir de action.
Tube. Tube diyor öyle. Evet, reklamda önüne geçiyoruz. 30-30 veriyor. Merhaba kankitolar. Bugün sizlerle birlikte. Beni görün. Beni bu keltoş babanı koş görmeyin. Keltoş babanı koş. Reklam yapma sana koş. 10.000 şeyimiz oldu. Şimdi burası kapandı. Diğer setimize geçeceğiz. Biraz bekleyelim, paramız artsın. Sonra diğer sete geçeriz zaten. Bu boru ne? Bu ne? Dört. Ama burası açık kalmış. Buradan sızıp fare girer yani. Açık kalmış burası. Fare girecek. Ayıp ya. Fare girecek. Fare girecek. Koştur koştur. Evet. Çok iyi. Çok iyi. Evet arkadaşlar, burada bunlar ne bilmiyorum. Setimize hoş geldiniz. Da da da.
Camera, action.
Yok şimdi.
Lights, camera, action. Lights, camera,
Evet, videom devam ediyormuş. Baktım. Burada şey oynayacaklar. Tam. Burada ne yapıyorlar ya?
action.
Burada mavi mi kazanıyor?
Camera, action.
Mavi vs kırmızı. Mavi vi kazanırsa çok iyi. Buradan yol devam ediyor şimdi. Arkadaşlar bu sahte su. Sahte su. Videom ne olmuş buraya? Bu nasıl set? Bu nasıl set abicim? Da da da. Evet arkadaşlar, şimdi diğerlerini makan diyecektim ama tabii ki de mekanın yiğiti, kral yiğit. Evet, ikinci setimiz başlıyor. Worker'ımız geldi. Ne yapıyor bu? Beni çek beni da da da.
Bu ne yapıyor şimdi burada mı? Hile. Light 6. Oo, çok efsane. Efsane. Şimdi bunu hop yapalım. Ne yapıyor bu? Şimdi yükseltmemiz lazım. En yüksek gelen bu yap. Oy arkadaşım. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Reklam. Arkadaşlar. Arkadaşlar biraz bekler misiniz lütfen? Siz burada parama bakın. Biraz sonra geliyorum. Ben videoyu kesemiyorum da buradan.
Geldim kankitolar. Geldim kankitolar. Yo. Durun, kendi videomu izleyeceğim. Yeni yorum mu gelmiş? Özür dilerim gerçekten yani. Gerçekten vallahi billahi. Video devam ediyor. Değil mi? Şimdi arkadaşlar bunu yapacağım. Şey çekilmiyor mu ya? Neydi ya?
Lights. Action.
Kameralardan izliyorum.
Lights.
Camera, action.
Kameralardan izliyorum. Birinci set. Trailer. Arkadaşlar. Az kalsın vuruyor da ha. Set 3. Set 3'e gidiyoruz ama ilk önce bunu yapmamız gerek. Değil mi? Blue niye blue? Niye yeşil değil? Blues. Bunu da yapalım şimdi. Hadi da da da. Da bir de. Beni az kalsın vuruyordu ha. Değil mi? Arkadaşlar setim güzel olacak. Şu sete bakın, çok efso. Değil mi? Efso. Efso. Da da dan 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 dan. Da di don. Adidas. Reklam verdim. Ya özür dilerim. O zaman Yiğitas. Mükemmel. Östombi. Biraz. Smartri. Bir tane daha. Jake kim? Silahla vuracak onu. Vuramıyor ama. Dıt. Evet, bu da kamera yapıyor ben. Purple baştot. Evet, burası da bitti. Bitti burası. Burada da setim.
Action.
Şimdi arkadaşlar biraz kameralardan izleyelim nasıl, fena mıdır? Kamera bir.
Lights, camera,
O da görünüyor. Orada reklam yapıyor.
camera,
Star Wars çekiyorlar.
action.
Buradan da bakalım. Burada mısır yiyor.
Action.
Diğer yerden de bak.
Camera, action.
Teleport.
Lights, camera.
Ya.
Dıt. Orada bir tane şey var. Onu almamış. Yok. Ne yap? Ne işe yaradı ki? Koş koş koş. Diğer sete gideceğiz şimdi. Diğer sette ne yapacağız acaba? Setimiz efsane olabilir. Ama çok para ama. Hile. Bence buradan araba uçurumdan düşürme sahnesi yapacaklar. Ben öyle diyorum. Şimdi ne ışığı, böyle ışık. Paramız bitsin. Yine de bir kamera, bir kamera olsun. Çok iyi kar. Galiba o dediğim sahneyi yapacaklar. Uçurumdan düşme sahnesi veya arabalar birbirine çarpacak ve oradan herkes I really I can. Su. Su. Arkadaşlar setim çok iyi olacak. Bu kimdir? A O A O A O A A O A Dot dot dot. Aklıma geliyor da söyleyemiyorum. Ark mıydı ya? Neydi onların ismi? Neydi onların ismi? Ben böyle yapmayacağım. Ben kendim şey yaparım. Arkadaşım. Ben artık bu ne yapıyor? Burada reklam mı?
Camera, action.
Burada sempatiko olmuş.
Action.
Bu sempatiko mu?
Lights, camera, action.
Ya sus sen de bir ya.
Camera, action.
Kar 2. Aa, galiba çarpışıyorlar. Ben bunu söyleyemedim. Oh my god. Arkadaşlar size bir şey anlatacağım ama gerçek. Anlatmayacağım. Bu ne? Hadi video çekiyorduk. Bum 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 bum. Videom çok güzel olacak. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bir şeye bakacağım. Bakacağım, bakacağım, bakacağım. Video devam ediyor.
Benim iki tane ekranım olmadığı için ben böyle yapmak zorunda kalıyorum arkadaşlar. Onun için benim çok çok sonradan iki ekranım olacak. Çünkü ben daha çocuğum. Daha 7 yaşındayım. Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Lights, camera.
Bu niye hep kameraman alıyoruz? Hang. Burada Marvel çeksinler, Marvel. Marvel iyidir. Bir de Moon Knight çeksinler. Moon Knight seviyorum. Çok param gitti neyse ama. Hadi. Arkadaşlar. Videomu seviyorsanız lütfen yorum yazın. Ben büyük bir kanal olmak istiyorum lütfen. 45 abonem var. Lütfen beni 100 abone yapın. Lütfen. Please. Please. Bışım bışım. Dibo dibo dimbo dimbo. Mikrofonum çok iyi ya. Boom! Hadi gidelim. FBI open the door. Bam bam bam. Şimdi Spiderman. Spiderman var. Bakın beni dinlemişler ve Marvel yapmışlar. Önünde şey mi olacak? Aha, Doktor Octopus mu olacak diyecektim. O Doktor Octopus geldi. Gerçekten diyecektim. Yalan söylemiyorum. Bu arabalar birbiriyle çarpışmayacak. Marvel şöyle Spiderman, Spiderman, Spiderman. Oha, Ferrari kaç. Transformers'a mı dönüştü? Kaç sana kaç. Kamyon olursa tam Transformers'a dönüşecek. Kaç kaç kaç, beni takip ediyorlar. Ranım. Telif yemeyelim. Zaten telif şeylerini siliyorum. Bu videoyu silmek istemiyorum. Arkadaşlar benim mekanına gidiyoruz. Dönerci Mahmut Usta'yı da izlemediyseniz izleyin lütfen. Bir de Jenga'yı, Dönerci Mahmut Usta'yı da izleyin.
4 tane bilgisayardan video çektim. Bunlar Tarzan değil bu. Değil mi? Evet. Bu bir mavi adam. Arkadaşlar. Hep arkadaşlar diyorum ya. Değil mi? Green screen. Green screen. En birlikte. Arkadaşlar bunlar ne? Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Bugünlük bu kadardı. Videomu sevdiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, videomu çektim. Siz kandınız mı buna? Videoyu kapatıyorum sandınız değil mi? Değil mi? Değil mi arkadaşlar? Kantolar. Bu ne yapıyor? Light window, binobi. Engolo engolo. Arkadaşlar üçüncü setimiz de bitti şimdi. İkinci setimize geçeceğiz ama bugünlük bu kadardı. Videomu sevdiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Yorum da yazın, bildirimleri de açın. Bye bye. Na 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 na.